Herkese merhaba. Bugün masamızda Yuval Noah Harari'nin o çok konuşulan kitabı var. 21. Yüzyıl için 21 Ders. Gelin içindeki kilit fikirlere şöyle bir yakından bakalım.
Harari daha en başta ortaya oldukça kışkırtıcı bir fikir atıyor. Diyor ki, bir zamanlar hayatımıza anlam katan, bizi bir arada tutan o büyük hikayeler var ya, işte onlar artık çatır diyor. Ve bu durum birçoğumuzu sanki bu yeni dünyada bir yerimiz yokmuş gibi işe yaramaz hissettiriyor.
İşte tam da bu noktadan başlayalım. 20. yüzyıla damgasını vuran o büyük anlatının gücünü yitirmesinden.
Şöyle bir düşünün, etrafımız küreselleşme, blok zinciri, yapay zeka gibi bir sürü havalı ama bir o kadar da karmaşık kelimeyle dolu. Bunlar günlük hayatımızda pek bir şeye dokunmuyor gibi, değil mi? Oysa eskiden mesela liberalizmin anlattığı hikaye hep sıradan insanla ilgiliydi. Şimdi bu yeni kavramlar denizinde kendimize bir yer bulmaya çalışıyoruz sanki.
Ama aslında bu kimlik krizi, bu belirsizlik hissi o kadar da yeni sayılmaz. Harari bize şunu hatırlatıyor, bizim kendimize kim olduğumuzla ilgili anlattığımız hikayeler tarih boyunca hep değişti.
Bunun en çarpıcı örneği de belki de Almanya. Bir bakın, 100 yıldan kısa bir sürede Almanlar tam 6 farklı sistem altında yaşamışlar. Monarşi, demokrasi, Nazi diktatörlüğü, komünizm. Bu bize neyi gösteriyor? Milli kimlik dediğimiz şey öyle taşa yazılmış sabit bir gerçeklik değil. Aksine sürekli yeniden yazılan akışkan bir hikaye.
Peki, bu hikayelerin çözülmesinde bir sonraki perdeye geçelim, belki de en rahatsız edici olanına. Teknoloji, insan her şeyin merkezindedir fikrini nasıl da yerle bir ediyor, gelin ona bakalım. Peki o içimden bir ses geldi dediğimiz sezgilerimiz ya da o çok övündüğümüz özgür irademiz ne olacak? Harari'ye göre bunlar aslında o kadar da gizemli şeyler değil. Diyor ki duygularımız aslında milyarlarca nöronun saniyenin binde bir hızında yaptığı hesaplamalar. Yani hayatta kalma ve üreme ihtimallerimizi tartan biyokimyasal bir mekanizma. Kısacası içimizden gelen o ses biyolojik bir algoritmadan ibaret.
Eğer durum buysa, yani duygularımız bile birer algoritmadan ibaretse, o zaman 21. yüzyılın en can alıcı sorusuyla karşı karşıyayız demektir.
Ve işte o noktada işler ilginçleşiyor. Artık öyle bir dünyadayız ki kararlarımızı verirken kendi içgüdülerimizden çok dışımızdaki algoritmalara güvenmeye başlıyoruz. Bakın, bir yanda sizin en özel hisleriniz, diğer yanda arama geçmişiniz var. Bir yanda sezgileriniz, diğer yanda tıkladığınız her bir beğen tuşu var. Ve bu verileri toplayan sistemler bizi bizden daha iyi tanıdıklarını iddia ediyorlar. Korkutucu değil mi?
Bunu aslında her gün yaşıyoruz. Kendi bildiğimiz yoldan gitmek yerine Google haritalara körü körüne güvendiğimiz anları düşünün. Neden? Çünkü defalarca tecrübe ettik ki o algoritma çoğu zaman haklı çıkıyor. Ama bazen bu güven insanları arabalarıyla Pasifik Okyanusu'na sürecek kadar ileri gidebiliyor. Ama otoriteyi bu şekilde sorgusuz sualsiz algoritmalara devretmenin ne kadar absürt ve hatta tehlikeli olabileceğinin en acı örneklerinden biri bu. Batı Şeria'da Filistinli bir işçi buldozerin yanında bir fotoğraf paylaşıp altına sadece günaydın yazıyor ama Facebook'un çeviri algoritması kültürel bağlamı tamamen kaçırıp bunu onlara saldır diye çeviriyor ve bu basit çeviri hatası yüzünden adam tutuklanıyor. İşte size teknolojinin kör noktası. Peki tüm bu belirsizlikler, bu teknolojik karmaşa ve eski bildiğimiz her şeyin sarsılması karşısında ne yapıyoruz? İnsan olarak en doğal tepkimiz ne olur? Tabii ki en iyi bildiğimiz, en güvende hissettiğimiz limana sığınmak. Geçmişin tanıdık hikayelerine. Fakat Harari'ye göre milliyetçilik gibi eski hikayeler bugünün dünyasında bize pek de yol gösteremez. Düşünsenize, 20. yüzyılın mantığı basitti. Ne kadar çok toprak fethedersen o kadar zengin ve güçlü olursun. Fabrikalar, petrol sahaları hepsi toprağa bağlıydı. Ama bugün zenginlik nerede? Silikon Vadisi'nde, mühendislerin beyinlerinde, veri tabanlarında. Silikon Vadisi'ni tanklarla fethedemezsiniz ki. Bilgi zorla ele geçirilebilen bir şey değil. Ve bu geçmişe dönme arzusu sadece bir yere özgü değil, adeta küresel bir salgın gibi. Hindistan'da, Polonya'da, Türkiye'de milliyetçilik dini geleneklerle birleşiyor. Bazı İslamcılar 7. yüzyıl Medine sistemini hayal ediyor, bazı köktenci Yahudiler 2500 yıl öncesinin Tevrat dönemine dönmek istiyor. Herkes geleceğin karmaşık sorunlarına geçmişin basit cevaplarında bir çare arıyor. Peki o zaman ne yapacağız? Eski hikayeler işe yaramıyorsa, geçmişe sığınmak bir çözüm değilse, o zaman bu fırtınalı 21. yüzyılda ayakta kalmak için, yolumuzu bulmak için elimizde ne var? Hangi araçlara ihtiyacımız var? Harari, birkaç yıl içinde modası geçebilecek spesifik teknik bilgilere takılıp kalmak yerine, her duruma uyum sağlamamızı sağlayacak dört temel yetkinliğe odaklanmamız gerektiğini söylüyor. Yaratıcılık, yani yeni fikirler bulmak, yardımlaşma, yani işbirliği yapabilmek, yorumlama, ki bu eleştirel düşünce demek ve yansıtma, yani etkili iletişim kurabilmek. Ama bu becerilerden ilki, yani eleştirel düşünebilmek için önce ne kadar az şey bildiğimizi kabul etmemiz gerekiyor. Size basit bir soru. Bir fermuarın nasıl çalıştığını bana detaylıca anlatabilir misiniz? Şöyle bir durup düşünün. Muhtemelen çoğumuz anlatamayız ama her gün kullanıyoruz, değil mi? İşte buna bilgi yanılsaması deniyor. Yani çok şey bildiğimizi sanıyoruz ama aslında yaptığımız şey etrafımızdaki insanların bildiklerini sanki kendi bilgimizmiş gibi varsaymak. Bir şeye aşina olmakla onu gerçekten anlamak arasındaki farkı unutuyoruz ve bu karmaşık bir dünyada çok tehlikeli bir yanılsama.
Çünkü bu yanılsamaların ötesine geçmek o kadar da kolay değil. Harari'nin dediği gibi beynimizde bir sil tuşu yok. Zihnimiz doğduğumuz andan itibaren antik dinlerden tutun da modern reklamlara kadar binlerce yıllık hikayelerle, propagandayla programlanmış durumda. Mesela şöyle bir düşünelim, aşk hakkındaki fikirlerimizin, ideallerimizin ne kadar aslında Hollywood filmlerinden, romantik komedilerden, şarkılardan geliyor. En kişisel sandığımız duygularımız bile aslında hayatımız boyunca maruz kaldığımız sayısız anlatının bir ürünü olabilir mi?
İşte bu yüzden kitabın belki de en can alıcı noktasına geliyoruz. Algoritmaların bizi bizden daha iyi tanımak için yarıştığı bir çağda asıl mesele daha fazla bilgi toplamak değil. Asıl hayatta kalma becerisi tüm bu dış seslerden, bu programlamalardan sıyrılıp kendini tanımak.
Ve bu da bizi son ve en temel soruyla baş başa bırakıyor. Dışarıdaki o bitmek bilmeyen gürültüyü bir anlığına kısıp içeriye, yani kendi zihnimize bakmaya, gerçekten kim olduğumuzu, bizi neyin harekete geçirdiğini anlamak gibi zorlu bir yolculuğa çıkmaya hazır mıyız? Belki de 21. yüzyılda vermemiz gereken en önemli karar budur.